Fresh Futbol'dan herkese merhaba. Fenerbahçe'nin Alanyaspor'u evinde üç sıfır mağlup ettiği mücadeleyi konuşmak üzere karşınızdayım. Fenerbahçe yoluna kayıpsız devam ediyor son iki haftadır. Geçen hafta güzel bir galibiyet almıştı Rizespor deplasmanında. Bu hafta da yine Anadolu'nun kalburüstü takımlarından biri olan Alanyaspor'u evinde ağırladı. Bence geçen haftaya göre biraz daha sükseli bir oyun oynadı. Bunların nedenlerini konuşacağız. Geçen hafta hatırlarsanız beş gollü bir galibiyet olmasına rağmen ben biraz daha takımın savunma performansını ön plana çıkarmıştım. Yani onlar üzerine konuşmuştum. Genellikle işte Tadic'in, Saint-Maximin'in pozisyon sadakatlerinden, İsmail'in akıl almaz orta saha performansından bahsetmiştim. Bu haftada üç gollü bir galibiyet geldi. Çok daha fazlası olabilirdi. Geçen haftadan daha fazla gol atabilirdi Fenerbahçe ama top üç direğin içinden geçmedi. Yine ben savunma performansı üzerinden okuyacağım bu maçı. Çünkü gerçekten gözüme çarpan şeyler, maç boyu aldığım notlar, hep savunma demeyeyim, yani bunu aslında bir savunma biçimi ama tam olarak savunma demeyeyim. Özellikle karşılama planı, önde baskı, birebir adam markajı çok hoşuma gitti Fenerbahçe'nin. İki haftadır Jose Mourinho'nun başlıktan da gördüğünüz üzere sahaya kartvizit attığını görüyoruz. Bence Göztepe maçında da bu durum böyleydi. Göztepe maçında da ciddi dokunuşlar vardı. Rakibe göre bir plan vardı. Üçlü oynadı mesela Fenerbahçe o maçta. Çünkü Göztepe üçlü savunmayla oynayan bir takım. En-Nesyri'yi sağ önde oynattığı üçlü savunmanın arasında tek santraforu atmak çok mantıklı bir iş değil. Hatta hiç mantıklı bir iş değil. Nitekim aynı şekilde savunmanın dengesini bozan bir asistte, Szymański'nin asistinde golünü atmıştı, hatırlayacaksınız En-Nesyri. Bunun gibi dokunuşları oluyor Jose Mourinho'nun. Yaklaşık iki hafta önceydi galiba veya bir hafta önce de olabilir. Alanyaspor Başakşehir deplasmanına İstanbul'a geldiğinde Mourinho tribünde görüntülenmişti rakibini izlerken. Hiç boşuna hani böyle poz vermek için orada olmadığını da kanıtını görmüş olduk bu maçta. Ee, ne demek istiyorum isterseniz e, görüntülerle destekleyeyim, e, anlatayım size ne demek istediğimi. Herkes Çağlar üzerinden çok fazla övgü gördüm. Herkes Çağlar'ı çok beğendi maçta ama tabii ki Çağlar çok iyi oynadı. Ee, ama ben daha çok özellikle de maçtan sonra notlarıma bakıp maçı tekrar izlediğimde bir Djiku dominasyonu gördüm notlarımın üstünde. Yani her iki satırdan birisi neredeyse Djiku notuyla doluydu. Görüntülerle de size göstermeye çalışacağım zaten. Bu arada bu görüntü mevzusu telif hakkı yüzünden maalesef bu tarz yapay zekayla bu tarz dönüşümler kullanmak zorunda kalıyorum. Umarım anlaşılır oluyordur. Hani ben görüntünün orijinalini de bildiğim için bana çok anlaşılmaz gelmiyor. Umarım anlaşılıyordur. Görüntüler olmadan bazı şeyleri anlatmak çok zor. O yüzden bunlara başvurmak zorunda kalıyorum. Başlayalım isterseniz. Hemen size dakikasını da söyleyeyim. Burada dakika altı otuz. Bakın Djiku Efecan'ın üstünde mecburen uzun vurmak zorunda kaldı. Çağlar da dönen topu süpürdü. Çağlar özellikle bu uyanıklık konusunda savunmada çok ön plana çıktı. Hiçbir an bile dalıp gittiğini görmedim. Her pozisyonda özellikle Serdar Dursun'a nefes aldırmadı. Zaten Jose Mourinho'nun planında güzel olan şuydu. on bir on bir neredeyse herkes, hadi ona on diyelim. Herkesin üzerinde bir baskı vardı. Herkese bir oyuncu vermişti. Mesela Çağlar Serdar Dursun'la, Djiku sürekli Efecan'la eşleşti. Daha başka gözüme çarpan eşleşmeler de oldu. Zamanı gelince onlardan da bahsedeceğim. Bakın bu on dokuzuncu dakika yine geriden oyun kuruyor Alanyaspor. Efecan, Djiku yine onunla birlikte yine uzun vurmak zorunda kaldılar. Yine Çağlar süpürdü ve top kayboldu Alanyaspor için. Bu görüntü yirmi altıncı dakikadan, yirmi altı yirmi yedi de diyebiliriz. Yine geriden oyun kuruyor Alanyaspor. Yine bakın Efecan geldi. Djiku onu baskıda. Yani Djiku Fenerbahçe'nin sol stoperi. Şu an rakip ceza sahasının çevrelerinde geziyor. Baskı devam ediyor. Gördüğünüz gibi top kaybı geldi. Gerçekten bu baskıyı yapabilirsiniz, baskıyı planlayabilirsiniz ama bundan sonuç da aldığınız zaman böyle sürklase ettiğiniz maçlar ortaya çıkıyor. Yine Djiku ile alakalı bir pozisyon olacak. Bu da sanırım otuz beşinci dakika civarları. Yine Alanyaspor geriden oyun kuruyor. Bakın Djiku yine Efecan'ın üstündeydi. Ona oynatmadı. Yine baskı var Fenerbahçe'den. Kaleciye dönmek zorunda kaldı ve top kaybı. Bunlar benim notlarım arasına yazdığım şeyler. Biraz daha detay incelense çok daha fazlasını bulabiliriz bunlardan. Dediğim gibi Djiku bir an bile boş bırakmadı Efecan'ı ki Efecan senelerdir bu takımın en yaratıcı, en ayağına bakılan oyuncusu. Onu bu şekilde durdurmak, bu şekilde onu kitlemek çok önemliydi. Nitekim sonucunu da aldı Fenerbahçe. Tadic'ten bahsedelim isterseniz. O da iki golle yıldızlaştı. Pek gol atan bir oyuncu değil. Bu maçta ona iki gol nasip oldu. Özellikle ilk golünde, tabii ikinci gol görünüşünden dolayı çok ön plana çıkıyor ama ilk goldeki o çekip vuruşu gerçekten bir yani sanat eseri gibi, sanatçı dokunuşu gibi bir goldü. Tadic ilerleyen yaşına rağmen o kadar fazla şey veriyor ki Fenerbahçe'ye saha içinde. Geçen hafta hatırlarsanız söylemiştim, Dzeko'nun ve Tadic'in ilerleyen yaşları Fenerbahçe'yi pres konusunda sorun yaşatıyor diye. Hala da bu düşüncedeyim yani. Bu düşüncem değişmiş değil. Ama Tadic o kadar yaratıcı, o kadar kreatif bir oyuncu ki yani hiç bir şey yapmıyormuş gibi görünüyor, sahada yokmuş gibi görünüyor ama bir anda sahneye çıkıp öyle bir anahtar pas atıyor ki veya öyle bir asist yapıyor ki bu sezon sanki hiç bir yaş almamış gibi, sanki otuz altı yaşına gelmemiş gibi bıraktığı yerden devam ediyor. Yine e, tabii onun da asistleri yenmeye devam ediyor. En-Nesyri'nin kafayla kaçırdığı golde ortayı yapan oydu. Çok da böyle adrese teslim, yine kafasına kondurdu En-Nesyri'nin ama top içeri girmedi maalesef. En-Nesyri ile ilgili e, ufak bir noktaya değineyim. İki tane çok net gol kaçırdı. Yani bunlar asla kaçmaması gereken goller. O, o netlikte goller. E, ama tabii ben Hatırlarsanız geçen hafta En-Nesyri ile alakalı Jose Mourinho'nun antrenman konusunda çok takık olduğundan bahsetmiştim. Kendisi de basın toplantısında Mourinho aynen bunu söyledi zaten. Kendisini takımla antrenman eksiği olduğu için şu anda yedekten girdiğini söyledi. Bunlar bugün dışarı vurur, bugün olmaz, yarın içeri vurur yani. Bunlar önemli şeyler değil. Fakat o kaçırdığı pozisyonda başka Tadic'inkinden ayrı bir pozisyon daha kaçırdı. Belki hatırlarsınız. Sol ayağıyla dışarı vurdu topu. Çok net karşı karşıyaydı. Orada mesela tam böyle dokuz numaracılık kitabı olsa orada baş cümlelerden birisi olacak adımlama konusunda. O kadar güzel bir kesit gösterdi ki önce sola attı kendisini. Rakip defans onu gördüğü an sağa attı. Tekrar sol yapıp kafasını karıştırıp kendini bomboş bir şekilde topla buluşturdu. Tabii ona pası atan oyuncular da çok akıllı oyuncular olduğu için onu buluşturuyorlar bu adımlamanın sonunda topla. Mesela Icardi bu konuda ülkemizde çok mahir oyunculardan birisidir bu adımlama konusunda. Bir santrafor için en önemli konulardan birisi. Çünkü sürekli markaj altında, sürekli birilerinin eli ensesinde kendisini boşa çıkarmak için böyle bir fake adım atıp sonra terse bir koşu yapması çok önemli. Ben bunu gördüğüme çok sevindim En-Nesyri için. Zaten çok iyi bir oyuncu. Yani alelade öylesine bir oyuncu değil En-Nesyri kesinlikle. Bu noktayı eklemek istedim onunla ilgili. Tadic'i kapatmadan bir görüntü var, onu göstermek istiyorum size. Burada Fenerbahçe bir sıfır geride. Henüz maç bir sıfır ee, ve atak yiyorlar şu anda. Bakın burada Tadic görüyorsunuz. Bir savunma aksiyonu yok tabii ki. Sonuçta hani o da dediğim gibi bir ondan bir altı numara gibi merkezi kapatıp veya topun önüne atlayıp bir cengaverlik yapmasını beklemiyoruz ama yine de orada bulunup e, zannediyorum Fred veya İsmail biraz geç kalıyorlar geri dönmekte. Onların yerine maç henüz bir sıfır iken geri koşup en azından ceza sahası içinde sayısal üstünlüğü sağlamış olması bence çok kıymetli Tadic için. Bu da gözüme çarpan konular arasındaydı. Bunu da almak istedim. Çağlar Djiku demiştik. Ben Djiku'yu biraz ön plana çıkardım. Hatta devre arasında da tweet attım. Bu kadar Djiku'nun Efecan'a yapışık oynadığını görünce e, dedim ki acaba Djiku'nun hani ilk kırk beş dakika ısı haritası nasıl çıkacak çok merak ediyorum diye. Sonra maç sonunda tekrar aklıma geldi. Baktım şöyle bir karşılaştırma yapayım. İkisini de vereyim ekrana. Djiku'yu ben aslında çok ileride konumlanan, ileride baskıya giden, Çağlar için de biraz daha geriyi süpüren bir rol görmüştüm. Fakat Çağlar'ın ısı haritası inanılır gibi değil. Yani Djiku'nunki kendi stoper bölgesinin biraz ilerisinde ve sol içte gördüğünüz gibi sürekli Efecan'a yapışmaktan e, yemyeşil çıkmış. Fakat Çağlar'ın e, neredeyse bir savunma oyuncusuna göre bunu rahatça söyleyebiliriz. Ayak basmadık yer bırakmamış sahada ve tamam hani pozisyon gereği çıkabilirsiniz, oralarda bulunmuş olabilirsiniz ama bu kadar fazla bölgenin bir savunma oyuncusunun ısı haritasında bu kadar fazla bölgenin bu kadar yeşil olması yani akıl alır gibi değil. Gerçekten gözlerime inanamadım bu ısı haritasını gördüğümde. Geçen sezonun son üç dört maçından veya iki üç maçından alırsak Çağlar gerçekten onu İngiltere Premier Lig'de yılın on birine seçtiren performansından esintiler sergiliyor. Jose Mourinho da muhtemelen çok memnun Onun performansından, çünkü geldikten sonra kiralıktı Çağlar geçen sene, alınmasını istediğini biliyoruz. Başka ne söyleyebiliriz maçla ilgili? Saint-Maximin çok eleştirildi. Yani biraz böyle bir oyuncu. Buna Fenerbahçe taraftarının alışması lazım. Bir maç asist yapıp çok spektaküler çalımlar atıp ondan sonra iki maç saç başı yoldurtabilir. Üç maç üst üste çok iyi performanslar sergileyebilir. Fakat bunu söylemek istemiyorum ama tabii ki Mourinho herkesten daha iyi biliyor bu işi. Hepimizden daha iyi biliyor. Fakat Saint-Maximin'in yerine İrfan oyuna girip Tadic sola geçtikten sonra Fenerbahçe'nin yeniden ne kadar akışkan bir takım olduğunu görünce gerçekten insan da söylemeden edemiyor. Eski geçen seneki taktiğinde, geçen seneki kadrosunda devam etse Fenerbahçe, İrfan sağda, Tadic solda olsa ve hani skoru aldıktan sonra veya rakibi çok yorduktan sonra yorgun savunmaya Saint-Maximin oyuna girse daha iyi olmaz mı diye herkes konuşuyor. Ben de düşünmeden konuşmadan edemiyorum açıkçası. Tabii ki Jose Mourinho her şeyi, futbol hakkında her şeyi hepimizden daha iyi biliyor. E, o yüzden bakalım zaman ne gösterecek. Sofyan Amrabat transferi tamamlandı Fenerbahçe'de. Benim yakından ilgilendiğim, çok beğendiğim bir oyuncu. Eğer vakit bulabilirsem Sofyan Amrabat'la ilgili de ufak bir video çekmeyi düşünüyorum. Fenerbahçe Alanyaspor mücadelesiyle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de aboneliğiniz benim için çok önemli. E, şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.